Merhaba değerli izleyenler. Diyarbakır İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün YouTube kanalı üzerinden gerçekleştirdiğimiz Diyarbakır'da Tarım programıyla yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bugünkü konumuz hem Türkiye tarımında önemli bir konuma sahip hem ilimiz tarımında önemli bir konuma sahip kırmızı mercimek. Konu hakkında bilgi almak üzere Diyarbakır İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şubesi'nden Sayın Serhat Tantekin'le birlikteyiz. Kendisi ziraat mühendisi. Daha önce de yazı ve e, makaleleriyle bizim dergimizde sizlerle beraber olmuştu. Buradan da kendisine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Serhat Bey, bildiğimiz üzere siz e, Diyarbakır'da uzun senelerdir ziraat mühendisi olarak görev yapıyorsunuz. Dolayısıyla sahada hakimsiniz. Biz kısaca bir Diyarbakır tarımı ne aşamada, ne durumda, Diyarbakır tarımında neler oluyor sizden bir öğrenmek isteriz.
İlimiz Türkiye ölçeğinde değerlendirdiğimizde tarım potansiyeli açısından oldukça e, üst sıralarda yer alan bir il. Hani şöyle örneklendirmek gerekirse pamuk üretiminde Türkiye'de ilk üç il arasında kırmızı mercimek, ki bugünkü konumuz kırmızı mercimek üretiminde de Şanlıurfa ilinden sonra en fazla üretimin yapıldığı, hatta bazı yıllarda Şanlıurfa ilinin önünde birinci sırada kırmızı mercimek üretiminin yapıldığı bir il. Buğdayda da yine ilk sıralarda yer almaktayız. Yani üretim anlamında oldukça büyük bir potansiyelimiz var. Ee, bunun dışında tarımsal arazi varlığı bakımından değerlendirdiğimizde ilimizin yüz ölçümü on beş bin beş yüz elli kilometre kare, yani yaklaşık on beş nokta beş milyon dekar alana tekabül ediyor bu. Bunun yüzde ellisine yakını tarım arazisi. Bu oldukça iyi bir, büyük bir rakam. E, altı küsür milyon dekar tarım arazisi. Yani net söylemek gerekirse yıllara göre değişiyor ama e, altı nokta üç milyon dekar tarım arazimizin yüzde doksan dördü de tarla bitkileri tarımıyla e, tarım yapılmakta. Tarla bitkileri içerisinde sınıflandırdığımız zaman e, hububat tabii e, tüm Türkiye'de ve dünyada olduğu gibi ilimizde de birinci sırada yer alıyor. Hububat içerisinde e, kışlık hububat dediğimiz buğday, arpa e, ön sırada. Yine e, yazlık e, tabiatlı olan hububatlar e, mısır ve çeltiğimiz, ki Karaca'da çeltiği de yöreye özgü bir e, coğrafi işaret belgesi almış bir çeşidimiz, e, türümüz. E, mısır ve çeltik üretimimiz hakim.
Çavdar ve yulaf üretimi ilimizde yok. E, bunlardan sonra diğer bir grup yemeklik tane baklagiller dediğimiz e, kırmızı mercimek, nohut, fasulye ki fasulye ilimizde yetiştirilmiyor yüksek sıcaklıklardan dolayı ama bakla, börülce, bezelye gibi bitkilerin olduğu baklagiller bölümü, yemeklik tane baklagiller e, bölümü yer alıyor. Kırmızı mercimek bu sınıfta yer alan çok önemli, çok stratejik, e, hem çiftçinin ekonomisi cebi açısından hem toprağımızın sürdürülebilirliği, verimliliği açısından bir de tarımsal ekonominin sürdürülebilirliği açısından çok çok önemli e, bir yere sahip. E, Bir diğer grubumuz endüstri bitkileri dediğimiz pamuk, mısır. Mısır hem endüstri bitkisi hem sıcak iklim tahılları arasında yer alan bitki ama hani nişastası ve yağı ile de endüstri bitkisi. Yine pamuk Türkiye'de oldukça önemli bir yere sahip. Lif açığımızın çok yüksek olması nedeniyle önemli bir aynı zamanda döviz kaybına uğradığımız ürünlerden biri. İlimizdeki sulanan alanların da artmasına bağlı olarak pamuk ekim alanlarında da tabii ciddi artışlar bekliyoruz. E, bu konuda da yine Diyarbakır bu açığı kapatma noktasında yüksek potansiyele sahip bir il. Hem sulanan alanların e, özellikle Silvan Barajı'nın tamamlanmasıyla e, çok daha büyük miktarlarda üç nokta iki milyon dekar alanın e, sulamaya açılmasıyla bu alanlarda pamuk üretiminin de çok artacağını öngörüyoruz ki buna bağlı olarak da tekstil organize sanayi bölgesi. Çünkü bir şey üretmek yetmiyor. Aynı zamanda ondan katma değer elde edebilmek için onu e, yarı mamul ve mamul hale dönüştürmek gerekiyor. Dolayısıyla pamuk e, olmuyor bu iş. Yanında iplik, e, mensucat, konfeksiyon yani dediğimiz tekstil ürünlerinin de işlendiği, yapıldığı, elde edildiği e, birimlerin de oluşturulması lazım. Tabii şimdi e, konu pamuğa gitti ama hani bu ilimizin tarım potansiyelini ortaya koyması açısından bunları belirtmek gerekiyor. Bir diğer e, ve bugünkü konumuz olan ürün de kırmızı mercimek. Kırmızı mercimekte de Diyarbakır ili geçen sene rekor kırdı. Üretimde yedi yüz bin dekarın üzerinde bir ekiliş alanı ve yüz on bin ton üretimle e, ciddi bir açığımızın olduğu, e, döviz açığımızın hem de ithalat ihracat dengesi açısından baktığımızda yine iki yüz yirmi iki yüz otuz bin ton net açığımızın olduğu bir ürünü üreten en önemli iki ilden biriyiz. Urfa ve Diyarbakır. Ee, biz bu ekim üretim miktarının artmasını, kuru tarım sisteminde mercimeğin e, hak ettiği yere gelmesini hedefliyoruz İl Müdürlüğü olarak, Genel Müdürlük olarak. Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz bu konuda özellikle e, biraz sonra o konulara da değiniriz. E, tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında özellikle yemeklik tane baklagiller ve yağlı tohumlu bitkiler gibi ithalat yaptığımız, açığımızın olduğu ürünlerde e, projeler üreterek il müdürlüklerimizi yönlendirmekte.
Hı hı.
Bizler de bu projeleri sahaya yansıtarak e, Açığımızı kapatma yoluna gitmekteyiz.
Evet, projelerden bahsettiniz, o konuya bir daha döneceğiz ama biz söyleşimizin bu bölümünde isterseniz kırmızı mercimeğin önemi nereden kaynaklanıyor, bizim için neden önemli, bunlara bir değinelim.
Evet. Evet. Kırmızı mercimek her şeyden önce buğday ekebilmemiz için de gerekli olan bir bitkidir ilimizde. Yani buğday ekmek istiyorsak kırmızı mercimeği ekmek durumundayız. Nereden diyeceksiniz? Nasıl bir alaka var ikisi arasında? Biz buğdayı arka arkaya her yıl ekemeyiz. İki yıldan sonra üçüncü yıl buğday ekersek buğday veriminde hem ciddi bir düşüşle karşılaşırız, hem de bunun yanında yabancı ot problemi, çünkü artık onlarla mücadele edecek e, silahlara sahip olmaktan uzaklaşırız. Hem de toprak verimliliği açısından buğdaydan gitgide azalan bir verimle e, verim elde edeceğimiz için mutlaka araya e, farklı ürünleri yerleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Zaten bu sisteme münavebe diyoruz veya rotasyon.
Hı hı.
Yani bir yıl farklı bir ürün, öbür yıl farklı bir ürün, böyle değiştirerek e, hem toprağın dinlenmesini sağlamak hem de hastalık ve zararlılarla, yabancı otlarla daha iyi mücadele edebilmeyi sağlamak amacıyla, bir de toprağın verimliliğini ve sürdürülebilir tarımı sağlamak için. Çünkü her yıl aynı şekil ürünü ektiğimiz zaman toprağın aynı bölgesindeki bitki besin maddeleri e, sömürülecek ve dolayısıyla e, diğer bölgelerde kalan besin maddeleri kullanılmayacaktır.
Hı hı.
Toprağın o bölümü de fakirleşecektir. O fakirleşen bölge için daha fazla kimyasal gübre kullanmak zorunda kalacağız. Bu hem cebimize zarar, zarara neden olacak, hem de aynı zamanda o üründen o gübreyi kullansak bile istediğimiz verimi elde edememe gibi bir sonuçla karşılaşacağız. O yüzden biz münavebe sistemi içerisinde buğday ve arpa için mutlaka yemeklik tane baklagilleri yerleştirmemiz lazım.
Hı hı.
Mercimek işte burada çok önemli. Çünkü biz buğdaydan sonra mesela ilimizde kuru fasulye ekemeyiz veya bakla, bezelye, börülce gibi bitkiler, kırmızı mercimek neredeyse rakipsiz, alternatifsiz. Kuru tarım sisteminde buğdaydan sonra biz mercimeği, arpadan sonra yine mercimeği mutlaka e, ne yapmalıyız? Yapmamız gerekiyor. Zaten üreticilerimiz bunun bilincine vardı. Mercimek sonrası buğday, buğday sonrası buğdaydan o kadar farklı ve güzel oluyor ki üreticilerimiz de bunu bildikleri için zaten bu dönüşüm, bu rotasyon sistemini kendileri uyguluyorlar. Dolayısıyla e, birinci önemi bu. İkinci önemi insan ve hayvan beslenmesinde çok önemli.
Hı hı.
Yani mercimeksiz, mercimek çorbası olmadan olmaz bu iş diyoruz.
Evet, bir hayat olmaz.
<laughs> Evet. Bunun dışında hayvan beslenmesinde de çok önemli. Yani e, hem insan hem hayvan beslenmesindeki temel espri aslında e, ihtiyaç duyduğumuz protein proteinin en önemli kaynağı olması. Yani bitkisel proteinin. Çünkü yani rakamları çok böyle şey yapmaya gerek olmayabilir ama yani yaklaşık bir yetmiş, bu bölümü yeni mi alalım?
Olur. Yani hiç şey yapmayın, sıkıntı etmeyin.
Tamam, tamam.
Mesela e, takıldınız, birkaç saniye böyle es verin.
Oradan devam edeyim. Tamam.
Hani arkadaşların montajda atma şeyi olsun.
Tamam, anladım. Anladım.
Ondan sonra rahatça devam edebilirsiniz.
Tamam.
Hiç sıkıntı değil.
Kırmızı mercimek çok önemli bir protein kaynağı. Hem insan hem hayvan beslenmesinde İhtiyaç duyduğumuz bitkisel kökenli proteini karşılama noktasında çok önemli, ulaşılabilir, kaliteli bir kaynak. Dolayısıyla biz e, kendi beslenmemizde ve hayvan beslenmesinde kırmızı mercimeği de önemli bir protein kaynağı olarak e, kullanmak durumundayız, kullanıyoruz. Bunun dışında kırmızı mercimek toprağımız için de bir besin. Çünkü kırmızı mercimeğin köklerinde bulunan rizobium bakterileri dediğimiz minik minik canlılar. Yani bu minik canlıları isterseniz atın, bilmiyorum kitle nasıl bunu dinleyen kitlenin şeyi. Kırmızı mercimeğin köklerinde bulunan nodozite bakterileri havadaki azotu toprağa bağlayarak bir sonraki sezonda ekeceğimiz ürünün, örneğin buğdayın azot ihtiyacını azaltıyor. Bu bizim daha az gübre vermemize, dolayısıyla buğday ekim sürecinde, buğday tarımında maliyeti düşürmemize sebep oluyor. Bu açıdan da oldukça önemli bir bitki. Dolayısıyla olmazsa olmaz bir bitkimiz.
E, konuşmanızın başında da kırmızı mercimek tarımına kısaca değindiniz ama biz biraz daha detaylı bir şekilde kırmızı mercimek tarımı ile ilgili bilgi almak isteriz.
Evet. Kırmızı mercimek tarımı e, diğer bitkilerle kıyaslandığında görece olarak daha rahat, daha az masraflı bir tarım sistemi. Şöyle ki kırmızı mercimekte örneğin e, bahar gübresi uygulaması yoktur. Biz baharda kırmızı mercimeğe gübre atmayız. E, bu bir maliyet açısından çiftçi için bir kazançtır. E, bunun dışında e, mercimekte e, genellikle sulama yapmayız. Çünkü zaten kuru tarım sisteminde, yani yağışa dayalı tarım sisteminde hakim olan bir bitkidir. Sulu alanlarda biz getirisi daha yüksek olan pamuk gibi, mısır gibi ürünleri tercih ederiz. Dolayısıyla sulama masrafı da yoktur. Ee, kırmızı mercimeği biz tam da içinde bulunduğumuz bu dönemde Ekim ayında e, biraz daha yağmurları bekleyip de Kasım ayında.
Hı hı.
Yani bizim özellikle tavsiyemiz yağmurlar, sonbaharın ilk yağmurları düştükten sonra toprağın sürülerek ekimin yapılması. Bu dönemde ekimini yapıyoruz. Bir de kara on üç on dört kilo ama biz on dört kilo öneriyoruz. on dört kilo bakanlığımızın da zaten önerdiği miktar bu on dört kilogram tohum kullanıyoruz. Bazı hastalıklı alanlarda, hastalığın, solgunluk gibi hastalığın yoğun olduğu alanlarda tohum miktarını biraz arttırmak gerekebiliyor. Ama on dört kilogram mibzerle ekimimizi yapıyoruz. Onun dışında e, mercimeklerimiz dediğimiz gibi gübre ihtiyacı duymamakla birlikte toprağımızda eğer yeterli fosfor yoksa, ki fosfor çiçeklenme için çok çok elzem, çok önemli bir bitki besin maddesi. Toprağımızda yeterli fosfor yok ise bir miktar fosforlu gübre, ama az bir miktar e, fosforlu gübreyi uygulayabiliriz. Dediğim gibi baharda herhangi bir e, üst gübre, azotlu gübre uygulamamız yok. Çünkü mercimek zaten otsu bir bitki olduğu için kullanılacak azot e, kullanılacak Azotlu gübre mercimeğin yatma dediğimiz devrilmesine ve küflenmesine, dolayısıyla verim kaybına neden olabiliyor. Onun dışında Mayıs ayının sonlarına doğru mercimekte hasadımız başlar. Hasadı eğimli alanlarda, taşlık alanlarda çayır biçme makinesi dediğimiz e, makinalarla yapabiliyoruz. Ama ağırlıklı olarak çok daha büyük oranda biçer döverle, buğdayı biçe, biçtiğimiz biçer döverlerle rahat bir şekilde e, biçimi e, gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında mercimek tarımı ile ilgili e, arkasından dediğim gibi çok güzel bir e, şey bırakır. E, kalıntı bırakır. Yani bizi uğraştırmaz. Bir mısır gibi e, mısır hasadından sonra tarlayı tekrar bir daha bir sonraki bitkiye hazırlamak çok zahmetli bir iştir. Hem fazla miktarda akaryakıt tüketmemize hem zaman ve emek kaybımıza e, neden olur. Ama mercimek öyle değildir. Son derece temiz bir tarla bırakır. Ayrıca samanı da çok değerlidir. Yani önemini anlatırken biz hayvan beslenmesindeki önemini söyledik ama mercimek samanı oldukça da pahalıdır. Buğday samanının üç dört katı fiyata satılır. Ee, özellikle süt ve et veriminin artmasında protein kaynağı olması hasebiyle e, önemli, vazgeçilmez bir e, bitkidir diyelim.
Evet, bu kadar önemli bir bitki e, için tabii ki e, Diyarbakır İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün de çalışmaları var, projeleri var. Biraz da onlar, onlardan bahsedelim, onları sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi son yıllarda e, özellikle tarımsal ürünlerde ithalatın artması ile e, bakanlığımız da özellikle Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz e, bu konuda e, yeni projeler ki bunlardan e, şu an güncel olan projemiz e, tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi, kısaca TAKEP diye geçiyor. Projesini hayata geçirdi. Biz Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz koordinatörlüğünde e, tüm Türkiye'de e, bu proje e, uygulanmakta. Biz de Diyarbakır ili de bu projenin e, bir parçasıyız. Biz de bu kırmızı mercimek e, bitkisinde bu projeyi e, yürütüyoruz. Başka alanlarda da sert kabuklu meyve üretiminin geliştirilmesinde de uygula, uyguluyoruz bu projeyi ama şu anda e, bu yıl için yaklaşık on milyon T L bütçeli bir projeyi hazırladık. E, bir bölümü Büyükşehir Belediye'mizin e, katkısı, büyük bir bölümü e, bakanlığımız e, bütçesinden olmak üzere yüzde yetmiş beş hibe, yüzde yirmi beşi de projeden faydalanacak olan üreticilerin katkısı, katkılarını sunmak suretiyle e, yaklaşık beş yüz elli ton tohum alımı, sertifikalı kırmızı mercimek tohumu alımı e, yapmak üzereyiz. Şu anda onunla ilgili çalışmalar tamamlandı. Teknik şartnamelerimiz e, oluşturuldu. E, sertifikalı, ilimize uygun Tarımsal Araştırma Enstitümüzce yörede e, Tavsiye edilen çeşitlerin alımı yapılacak. Yaklaşık bin iki yüz civarında üreticimize dağıtılacak ve bu projeyle, tabii projenin önce amacından size bahsedeyim. Projenin amacı aslında e, tarım dışı kalmış, nadasa bırakılan, boş bırakılan yani e, alanların değerlendirilmesi veya değişik vesilelerle ekilemeyen, e, boş kalmış arazilerin boş kalmaması. Yani dolayısıyla tarımsal üretimin arttırılması. Birinci amaç bu. Ee, bir diğer amaç gelir seviyesi e, düşük, herhangi bir sebeple tarımsal üretim faaliyetlerini sürdürecek e, altyapıya, ekonomiye sahip olmaktan uzaklaşmış veya sahip olmayan üreticilerimize tohum desteği vermek suretiyle, hibe ile e, bir şekilde onları da tarımsal üretimin içerisine çekerek yine e, tarımsal üretimi arttırmak. Temel amaç bu. Dolayısıyla e, buna ilişkin olarak da ilimizde yemeklik tane baklagil üretiminin artırılması gerektiğini biz de e, öngörüp bakanlığımıza bu konuyla ilgili teklifimizi sunduk. Kendileri de bunu olumlu karşıladılar ve e, projemiz onaylandıktan sonra bütçe e, aktarımı yapıldı. dört buçuk milyon T L e, genel müdürlüğümüzden bu konuyla ilgili para hesabımıza aktarıldı. E, iki buçuk milyon T L de e, yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından e, katkı sunuldu. Üretici katkılarıyla beraber yaklaşık on milyon T L'lik bir projemiz hazır ve yaklaşık kırk bin dekar alanda bu proje uygulanacak ve on yedi ilçemizde, ilçelerimizin tümünde bununla ilgili çalışmalarımız e, tohum alımı yapılıp dağıtma aşamasına geldik. Bugünlerde o da gerçekleştirilecek. Geçen yıl da aynı projeyi gerçekleştirmiştik. Onu da bu vesileyle dile getirmek isterim. E, birinci projemizde e, gerçekleşen yoğun talep üzerine bakanlığımızdan ikinci bir talepte bulunduk. Bakanlığımız ikinci talebimizi de uygun görüp e, onayladı ve iki ayrı projeyle yaklaşık üç yüz ton e, mercimek tohumu alıp yirmi dört bin dekar alanda projeyi yine on yedi ilçemizde gerçekleştirdik. Ve bunun da e, etkisiyle, kısmen bunun da etkisi oldu. E, bir rekor e, düzeyde üretim elde ettik. Yaklaşık e, az önce de ifade etmiştim, yedi yüz beş bin dekar civarında bir kırmızı mercimek ekilişine ulaştık. E, artı yüz on bin ton da yine kuraklığa rağmen, Nisan ayındaki kötü geçen iklim koşullarına rağmen yüz on bin ton civarında da yine bir rekolte elde ettik.
Şimdi konuşmamızın başında kuru tarımla ilgili sık sık değinmelerde bulundunuz. Bunun kırmızı mercimek için buradan önemli bir durum olduğunu anlıyorum. Hem bu konuya değinmenizi isteyeceğim hem de son olarak üreticilerimiz mercimek tarımında nelere dikkat etmeli, hangi hususlarda dikkatli davranmalı ve sizin tavsiyeleriniz, önerileriniz neler olacak?
Şimdi her şeyden önce sertifikalı tohum kullanmak gerekiyor.
Sertifika mercimek kendi kendine döllenen bitki. Kolay kolay bozulma, açılma olmamakla birlikte hasat sırasında gerekli hijyene dikkat edilmemesi, yine yabancı ot tohumlarının bulaşma e, durumunun çok yoğun olmasından dolayı üreticilerimize biz mutlak surette mercimek de dahil olmak üzere sertifikalı tohum kullanımını öneriyoruz. Öncelikle dikkat edilecek husus bu. İkincisi e, bizim tavsiye ettiğimiz, biz de tavsiyeleri yine üniversiteler, araştırma enstitülerinde yapılan denemelerden sonra elde edilen rafine bilgilerden çiftçilerimize ulaştırıyoruz. Yöreye uygun, Diyarbakır iline uygun. Diyarbakır ili de derken Diyarbakır ili de farklı ekolojiler olarak değerlendiriyoruz. Yani bir kuzey ilçelerimizle güneydeki Çınar, Bismil gibi ilçelerimiz ne aynı rakıma sahip ne aynı yağışı alıyorlar. Dolayısıyla alt bölgelere uygun çeşit seçimi, çeşit e, tercihle e, önemli bir husus. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Bütün bu konularla ilgili olarak zaten bizim ilçe teşkilatlarımız olsun, il müdürlüğümüz olsun bu konuda üreticilerimizi her zaman e, bekliyoruz. Her zaman gelebilirler ki geliyorlar da. E, sahada e, kendileriyle yaptığımız çiftçi toplantıları olsun, e, diğer eğitim yayın faaliyetleri olsun. Bu konuları sık sık dile getiriyoruz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, bunun dışında üreticilerimiz halen devam etmekte olan e, başvurular var. Bu kırmızı mercimek e, projesinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Üretimin yaygınlaştırılması ve geliştirilmesi projesi. Üreticilerimizin il ve ilçe müdürlüklerine e, başvurmalarını istiyoruz. Tarımda iki kere iki dört etmiyor. Pulluğun vazgeçilmez, çok önemli bir toprak işleme aleti olduğunu öğrendik biz. Ta liseden beri, tarım lisesinden beri bu öğretildi bize. Sonra zaman geldi, biz pulluğun çok da iyi bir şey olmayabileceğini gördük. Toprak nemini e, kaybetmesine vesile olduğu için, toprağın yapısını bozabildiği için, akaryakıt giderini arttırdığı için e, gibi. Ama zaman yine geçti. Toprak altı zararlarından, bir takım hastalıklardan dolayı tekrar pulluğun aslında ne kadar elzem olduğunu gördük. Zamana göre değişen doğrular var tarımda.
Hı hı.
O yüzden her üreticimiz kendi doğrusunu kendi bulmalı. Kendi arazisini çok iyi tanımalı. Arazisinin bitki besin maddesi açısından yapısı nedir? Oraya hangi çeşit daha uygundur, hangisi uygun değildir? Bununla ilgili iyi bir muhasebe yapmalı. Bu konuda zaten bizim görevimiz kendisine bu konuda yardımcı olmak, onun ona bu bilgileri vermek, onunla birlikte istişare ederek doğruyu bulmak. Bu şekilde e, yapıldığı zaman zarar minimize ediliyor, riskler minimize ediliyor. Kırmızı mercimek tarımındaki en önemli risklerden biri kuraklık. Geçen yıl Nisan ayının yirmi altı yirmi yedisine kadar, geçen yıl derken iki bin yirmi iki yılının Nisan ayından bahsediyorum. Geçen sezon, üretim sezonu olarak düşünmek gerekir. Nisan ayının yirmi yedisine kadar bir damla yağmur düşmedi. Mercimekler çiçeklenme döneminde oldukları için, ki bitkiler, mercimek de buna dahil, çiçeklenme döneminde suya karşı çok hassas olurlar. Verimi sınırlayan çok önemli bir risktir bu. Ve bu dönemde biz Ciddi şekilde endişelenmeye başladık ve bundan dolayı verim kaybı da yaşadık. Neyse ki yirmi yedisinden itibaren durmak bilmeyen bir yağış başladı da mercimeklerimiz <laughs> nispeten rahatladı. Yeniden çiçek açtılar üst dallardan ve yüz elli yüz elli beş kilogram dekar gibi bir verime ulaştık. Ama bu risk olmasaydı herhalde rekoltemiz çok daha fazla olacaktı. Bu bize şunu gösteriyor. iki bin sekiz yılında, iki bin on iki yılında Diyarbakır ilinde tarımsal kuraklık yaşandı. Buğdayın samanı buğdayın tane fiyatını geçti. Düşünün. Çünkü hayvan beslenmesinde de çok önemli diyoruz ya, buğday da saman olarak, mercimek de yine saman olarak yine öyle. Mercimek samanı zaten arasanız bulamazsınız. O mercimek samanı zaten arayıp da bulamayacağınız çok değerli bir ürün haline geldi. Bu nedenle biz bu risklerin tekrar gerçekleşebileceğini göz önünde bulundurarak ne yapabiliriz sorusunu kendimize sormamız lazım. Bunların başında da sigorta sistemi yer alıyor. Madem kuraklık bu bölgede olabilen bir şey, yaşanabilen bir şey ve gerçek anlamda kuraklık olduğunda hiç ürün alamayabiliyoruz. Arazimizi de bozabiliyoruz. Ki üç yüz bin dekar alan bu yıl hiçbir şekilde verim alınamayan alan olarak kayıtlara girdi Diyarbakır'ın maalesef. Mercimek ekim alanları da vardı bunun içerisinde. Özellikle Bismil ve Çınar ilçelerimizde. Dolayısıyla biz kuraklık e, riskine karşı sigorta sistemini e, mutlak surette e, dikkate almamız, ürünlerimizi sigortalatmamız gerekiyor. Bu konuda zaten bakanlığımızın da destekleri mevcut. Hı hı. E, üreticilerimizin bu sigortadan imtina etmemelerini mutlak surette dikkate almalarını öneriyorum. Çeşit seçimini söyledik. Toprağımızın özellikleri, bitki besin maddesi açısından yapısını, karakterini de bilmemiz için mutlak surette e, sağlıklı bir toprak analizi yaptırıp toprağımızın P H dediğimiz tansiyonu nedir, tuz durumu nedir, fosfor, azot içeriği nedir, bunları e, öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Bunları kendilerine e, söyleyebiliriz.
Efendim, programımıza katıldığınız için biz çok mutlu olduk. Çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. E, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, tarımsal üretim yılının sezonunun tüm üreticilerimize her türlü risklerden uzak, bereketli, e, bol verimli, sağlıklı bir e, tarım yılı, tarım üretim sezonu olmasını e, diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.